Bu gördüğünüz kız Spider-Man'i kendisine aşık zannediyor. Evet, yanlış duymadınız. Peter Parker'ın Spider-Man olarak yaşadığı pek çok garip olay olmuştur. Ancak belki de başına gelen en tuhaf şeylerden biri kendisine karşı bir uzaklaştırma kararı çıkarılmasıdır. Hikayemiz bir lise öğrencisi ve amigo kızı olan Vanna Smith'in yatak odasında başlıyor. Vanna, Peter Parker ile aynı okula gitmektedir. Her gün yaşadıklarını anlattığı yeni bloğunda bir yazı daha yazmaya karar verir. Aşağıda annesiyle babası yüksek sesle kavga ederken Vanna bilgisayarının başında o gün yaşadığı önemli olayı anlatmaya hazırdır. Spider-Man ile tanışmıştır ve hiç de etkilenmemiştir. O günün erken saatlerinde Vanna ve diğer amigo kızları antrenmandaydılar. Oturmuş Flash Thompson'ın Peter Parker'a zorbalık yapmasını izliyorlardı. Tam o sırada gökyüzünden gelen Vulture ortaya çıktı. Kısa süre önce zırhlı bir aracı soymuş ve şimdi hızlı bir şekilde kaçmaya çalışıyordu. Herkes çığlık çığlığa kaçarken Vanna korkudan olduğu yerde kala kaldı ve yerden kalkamadı. Derken aniden tribünlerin altından çıkan ağlar Vulture'a isabet etti. Hemen ardından Spider-Man dışarı fırladı. Elbette Vanna, Spider-Man'in tüm bu süre boyunca tribünlerin altına saklanmış olduğunu ve eteğinin altına bakmak için orada olduğunu düşündü. Spider-Man ile Vulture'ın dövüşünü izlerken Vanna kendini aslında tehlikeye atan kişinin Spider-Man olduğuna ve onun yalnızca sapık bir röntgenci olduğuna inandırdı. Zaman ilerledi ve 2 yıl sonra Vanna Spider-Man ile yeniden karşılaştı. Bu süre zarfında onun kendisine takıntılı olduğuna tamamen inanmıştı. Oysa dışarıdan bakıldığında gerçek bunun tam tersiydi. New York Bilim Müzesi'nde yapılan okul gezisinde Vanna tuvaletteyken Spider-Man Looter tarafından kapıdan içeri fırlatıldı. Vanna panikle çantasını alıp ona saldırdı. Çünkü onun yeniden eteğine bakmak için geldiğini düşündü. Spider-Man şaşkındı. İki kahraman dövüşürken Vanna bir anda sözde gerçeği fark etti. Daily Bugle gazetesi başından beri haklıydı. Ona göre Spider-Man aslında tüm süper suçlularla işbirliği içindeydi. Hatta dövüşleri bizzat kendisi organize ediyor olabilirdi. Belki de sırf onu etkilemek için yapıyordu bunu. Kim bilir? Belki de gizliden gizliye Vanna'ya aşıktı. O noktadan sonra Vanna'nın saplantısı daha da derinleşti. Ne zaman plaja gitse Spider-Man oradaydı. Bu kez Sandman ile dövüşüyordu. Bankaya gittiğinde yine Spider-Man ile karşılaştı. Bu kez karşısında Rhino vardı. Olayların yıllar arayla gerçekleşmiş olması, hatta terapistinin bile onun gerçekliğinden koptuğunu düşünmesi bile Vanna'nın fikrini değiştirmedi. Sonunda Vanna mahkemeye başvurdu ve Spider-Man'e karşı resmi bir uzaklaştırma emri çıkarılmasını talep etti. Mahkeme hakimi onun zihinsel sorunları olduğunu düşündü ve profesyonel yardım alması gerektiğini söyledi. Hatta bu davayı Mars'taki Marslılara dava açmaya benzetti. Fakat yine de Vanna'nın iç huzurunu sağlamak amacıyla Spider-Man'e karşı bir uzaklaştırma emri çıkardı. Ancak New York'ta Vanna'nın bu hayal ürünü saplantılarını ciddiye alacak biri mutlaka vardı. Elbette tahmin ettiğiniz gibi bu kişi J. Jonah Jameson. Jameson Spider-Man'i kötü gösterecek her türlü hikayeyi seve seve yayımlardı. Hatta bu haber için bizzat Peter Parker'a görev verdi. Evet, Spider-Man'in ta kendisine. Peter Vanna'nın elinden uzaklaştırma emriyle çekilmiş bir fotoğrafını çekti. Bu kare gazetenin birinci sayfasında yayınlandı. Manşet şuydu: Yargıçtan A adama uzak dur.
Bu olaylardan sonra hikayemiz 40 yıl ileri sarılıyor. Artık yaşlanmış olan Vanna bir parkta güvercinlere yem vermektedir. O sırada başka bir yaşlı kadın gelip yanına oturur. Bu kadın Vanna hakkında neredeyse her şeyi bilmektedir. Bloğunu okuduğunu söyler. Vanna'nın ailesi öldükten sonra hala onların evinde yaşadığını, hayatında ne bir eşi ne de çocuğu olduğunu, hatta hiç gerçek dostunun olmadığını da bilir. Vanna korkmuş durumdadır ama kadın gitmesine izin vermez. Bu kadın kim mi? Mary Jane Watson. Mary Jane ona çıkardığı uzaklaştırma emrinin hiçbir anlamı olmadığını, eğer hayatı gerçekten tehlikede olsaydı Spider-Man'in her şeye rağmen onu kurtaracağını söyler. Hiçbir belge ya da yasa Spider-Man'in yardım elini uzatmasına engel olmazdı. Fakat şimdi Spider-Man ölmüştür ve Mary Jane bir dul kadındır. Bu gerçek Vanna'ya tuhaf bir şekilde geçici bir tatmin hissi verir. Ancak Mary Jane onun bu hissine izin vermez ve ona karşı açık sözlü davranır. Ona hayatı boyunca insanlığa hiçbir katkıda bulunmadığını söyler. Ailesinin ona zarar vermesi bir bahane değildir. Peter Parker da onun yaşadığı tüm sorunları yaşamıştır. Hem de kat ve kat fazlasını. Ancak Peter her zaman bu zorlukların üstesinden gelmeyi başarmıştır. Mary Jane'e göre Vanna bu dünyada hiç var olmamış gibi yaşamıştır. Vanna Mary Jane'e karşı çıkmaya çalışır ama içten içe onun haklı olduğunu kabul eder. Aslında Vanna Spider-Man'i özlemektedir ya da en azından Spider-Man'in kendisine özelmiş gibi davrandığını sanmayı özlemektedir. Ona değer verildiğini hissettiği o yanılsamayı özlemektedir. Mary Jane, Vanna'yı düşünceleriyle baş başa bırakır ve oradan ayrılır. Vanna sonunda evine döner. Bilgisayarının başına geçer ve bloğuna şunu yazar: Bugün önemli hiçbir şey olmadı.